altmış sekizinci mektup. Bu mektup yine Hân-ı Hânâna rahmetullahi aleyh yazılmıştır. Tevâzu zenginlere, nazlanma da fakirlere yakışır demektedir. Allahü Teala'nın yapdığında hayır vardır. Fârisî beyt tercemesi. Bildirilmesi lâzım olanı söyledim sana. Ya fâidelenirsin ya da çarpar kulağına. Tevâzu gınâ sahiplerine yakışır. İstignâ ise fakirlere yaraşır. Çünkü her şeyin ilacı zıddı iledir. Üç mektûbunuzdan da yalnız istignâ, nazlılık anlaşılmaktadır. Tevâzu yani alçak gönüllülük yapmak istediğinizi biliyoruz. Fakat mesela son mektubunuzda Allahü Teala'ya hamd ettikten ve Resulüne salattan sonra malum olsun ki diyorsunuz. Bu sözü nereye ve kime karşı yazdığınızı iyi anlamalısınız. Evet, fakirlere çok hizmet ettiniz. Fakat hizmetin edeplerini gözetmek de lazımdır. Ancak faidesine böyle kavuşulabilir. Böyle olmazsa boşuna uğraşılmış olur. Evet, onun aleyhi ve ala alihi salavatü etemmuha ve ekmeluha ümmetinin salihleri tekellüf, gösteriş yapmaktan uzaktır. Fakat tekebbür edenlere karşı tekebbür yapmak sadaka vermek gibi sevaptır. Bir kimse Hace Nakşibend kaddesallahu teala sırre hazretleri için kibirlidir dedi. Bunu işitince benim kibirliliğim onun Celle Celaluhu büyüklüğündendir buyurdu. Bu yolun yolcularını aşağı ve gerici sanmamalıdır. Hadis-i şerifte saçı sakalı karışmış çok kimseler vardır ki hangi kapıya gitseler kovulurlar. Allah'a yemin etseler istedikleri şeyi ihsan eder buyurdu. Fârisî beyt tercemesi. Az söyledim. Dikkat ettim kalbini kırmamaya. Bilirim üzülürsün. Yoksa sözüm çoktur sana. Size bağlı olanların, sizi sevenlerin her şeyin doğrusunu düşünmeleri ve size doğru söylemeleri lazımdır. Her toplantıda sizin iyiliğinizi ve başarınızı özlemeleri, kendi çıkarlarını düşünmemeleri gerekir. Böyle yapılmazsa hıyanet olur. Yalnız size birkaç faide sağlamak için bu sefere başlamıştık. Fakat sevenleriniz ve hizmetçileriniz kavuşmamıza set çektiler.
Kusuru bizden bilmeyiniz. Bu sözler her ne kadar acı görünüyor ise de sağ ol, yaşa diyenleriniz çoktur. Onlar size yetişir. Fakirlerle görüşmek kendi ayıplarını, kusurlarını anlamak içindir ve gizli kötülüklerini meydana çıkarmak içindir. Şunu da bildirelim ki bu sözlerimiz sizi incitmek için değildir. Size iyilik yapmak içindir. Kalbinizi yakmak, nasihat yapmak için olduğunu iyi biliniz. Hace Muhammed Sıddık bir gün önce gelmiş olsaydı elbette yanınıza gelirdim. Fakat Serhent yakınlarında kendisiyle karşılaştık. Özrümüzü kabul buyurunuz. Hayır yalnız Allahü Teala'nın yaptığındadır.